Merhaba arkadaşlar Oynasarım kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Rise of New Champions ile yine karşınızdayım. Rakibimiz çıktı. Evet görüyoruz rakibimizi kadrosunu göreceğiz. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu sefer çok zor rakip bulduğu için bağlantı kısmını all seçtim. Yani yine buglar olabilir. Great seçtiğim zaman bağlantı iyi olsun diye seçtiğim zaman oyun inanılmaz bekletiyor veya bulamayabiliyor bu da tabi online tarafının bağlı olmasından uzun süredir bağlı devam etmesinden kaynaklandı oyuncu sayısı bayağı azaldı arkadaşlar şimdi rakibimizi bekliyoruz hazırlanıyor bakalım kadrosunu mu hazırlıyor ne yapıyor bilmiyorum ama bu arada yorumlarınızı bekliyorum desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar yorumlarınız destekleriniz benim için çok önemli bu oyun bu şekilde ölüp gitmemeli online modu yüzünden arkadaşlar buna bir çare bulmaları lazım Oyunun hikaye kısmı harika, kusursuz yani hem hikayesi hem de e, oynanış olarak herhangi bir sıkıntı yaşamadım ben ama online'da oyuncu sayısı PC'de az olduğu için en azından çapraz platform getirip konsollarla aynı e, platformda buluşturabilseler oyuncu sayısı daha da fazla olur, daha kolay rakip bulunur arkadaşlar. Bu şekilde olunca ama işte böyle bekletebiliyor. Bekliyoruz bakalım rakibimizi arkadaşlar. Ve rakibimizi görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde Forvet'te Schneider Pascal oynatıyor. 1599 yapmıştım. 1600'ü geçemediğimiz için. Umarım bağlantıdan dolayı bug yaşamayız diyorum ama pek de güvenemiyorum. Ol seçtiğim için. Bağlantı çeşitlerini seçtiğim için rakip bulabilmek adına. bu kadar beklettiğine göre kesinlikle bir sıkıntı yaşayacağız yani. Evet, haydi yeterince beklettim bizi. Haydi başlayalım artık. Bekliyoruz rakibimizi. Nihayet başladı. Misugi de top. Belli ki bug olacak. Bakın. Görüyor musunuz? Ben de vurayım o zaman. İlk şutu ben çekeyim. Kalede Genzo Wakabayashi. Bekliyoruz rakibi atacak mı acaba? Pantokik'le çok büyük bir kere dosa. Pas oldu. Bu o trap. kazandınız diyor çıktı herhalde. Tekrar bir rakip arayalım bakalım bile bulabilecek miyiz? Evet tekrar rakip arayacağım bakalım çıkacak mı? Bakalım bulabilecek mi arkadaşlar? Rakibimizi bekliyoruz arkadaşlar. Ve ilginçtir. Ve ilginçtir. Hemen rakip buldu. Bakalım. Bununla oynayabilecek miyiz? Rakibi bekliyoruz. 2 dakika süre veriyor oyun. Umarım o kadar bekletmez. Ve rakibimizi görüyoruz arkadaşlar. New Hero'su var. Defansta o defansa ikizleri de koymuş. Belli oldu. Belli oldu. İyi seyirler arkadaşlar. Rusya'nın onun şutunu çekti.

Şimdilik fazla takılma olmuyor. Haydi bakalım vurduk. Müller yakaladı. Ah be, Yapma be 須田 Yapma be Tsubasa. yine kurtardı。 geçemedik şey toyu bir bulun diyor daha ama yapamadık onu da geçseydim var ya

パスを出します。ワンタッチで送る。荒のようなドリブル。さあ、ボールををえた。た。た。た。ー君、ここパパスを出ししチャースが決まった圧倒的パワーで吹き飛ばボ,ボ,ボール。ボールを奪った。いや <laughs> Yedik herhalde. Yemedik ama çok enerji götürdü. Bir kontrol pas. İşte bu. Haydi Sezar. İşte bu. Sezar attı. One shot certain victory. Devreye girdi. Ve bir şutla. Bravo Matsuyama. Şimdi Matsuyama'dan gelecek mi? Gelmedi. Raw Alberto Raw Alberto Ya nasıl yetiştin oraya kadar Jito ya Soda-kun! Topu o nelaum todokanai. Center line'ı geçip tenekoda. Soda-kun! Sliding cut. O hatko no heel Geçemedik ve ilk yarı bir sıfır önde bitiriyoruz arkadaşlar. İkinci yarı bakalım neler olacak. Evet, Sezar'dan bir Neo Tiger geliyor. Haydi be, uçur. Kojiro'dan beraber vuruyorlar. Yakından vurduk. Müller zor kurtardı. <laughs>

Savaş Misaki. İşte bu. Bravo Alberto. Bravo Alberto. Alberto dehşet ya kayması. Suvasa atarken kaptan diyor var ya Müller Vasa. Tiger shot geldi. Alberto'dan bir pas. Hadi Jean. ravamiler ikizo yapıyorum ki Hacı çıktı. Vizonu da bitti rakibin. Draven de. Çıkma be. bu <laughs>

One shot, sertum, Victory geliyordu, gelmedi. fazla attık fazla. Oradan vuruyor ki direkt yesin diye ama aslında riske girmesem daha iyi. Top çevireyim bari. Millerde enerji kalmadı. Top da çevirmedik ya. Hataya bak. bir Gold'un diyor, ile maçı bitirelim. 1-0 kazanıyoruz aslında 2'yi de atabilirdim ama yapacak bir şey yok olsun diyoruz. Bakalım derece atladık mı? Bakalım derece atladık mı? Yok hala gümüş 3'teyiz. Evet arkadaşlar, Oynasarım kanalımda Kaptan Tsubasa Rise of New Champions tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.